Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Öncelikle hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere güvercin göstereceğim. Yani bunlar ücretli sahiplendiriyor. Fiyatını söyleyeceğim sizlere. Cinsini, ırkını, dişisini, erkeğini göstereceğim detaylıca. Bunu abimiz yani taşındığı için kuşlarını maalesef ücretli sahiplendiriyor, yani satıyor. Fiyatını söyleyeceğim bu videoda. Bazı arkadaşlar pahalı gelebilir, bazen ucuz gelebilir. Ya benim değil kuşlar, öyle söyleyeyim. Bir abim de kendini ücretli sahiplendiriyor. İletişime geçmek için benim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Aklına kısmında numaram var. Şimdi şöyle bir genel göstereyim ilk baş şöyle bir. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi büyük bir kafesi var. Kafesle beraber sahiplendiriyor yani dördüyle beraber. İstiyorsa takımda alabilirmiş. Ama dördünü daha iyi. Şöyle göstereyim yandan. Bildiğim böyle bir büyük bir kafes. Bunu abimiz kendi özel yaptırmış. Şöyle açılıyor. Yandan şöyle bir açayım. Şöyle bir açılıyor. Ve bu taraftan da açılma yeri var. Şöyle bu taraftan da açılıyor. Ben bu taraftan açmayacağım. Güvercinler kaçmasın. Alışkın değiller. Şimdi ilk baş bunların ikisinin de kıçında yumurtası var. Öyle söyleyeyim. Şimdi gördüğünüz bu dişi. Bu kendisi dişi, zaten az önce görmüşsünüz kuyruk hareketlerinden, güvercinden anlayanlar. Bunlar arkadaşlar cinsi Rostov. Rostov diye geçiyorlarmış. Gerçi de bazı arkadaşlar 40 kuyruk diyebilir ama 40 kuyruk böyle değil. 40 kuyruklar zaten her yerde var. 60-70 liraya bulunuyor. Bunlar 40 kuyruk değil. Rostov diye geçiyorlar. İsterseniz Google'dan bakabilirsiniz. Rostov şey diye, güvercin diye. Şöyle güvercini göstereyim. Bu dişi maşallah renk güzeli ikisi de. Bakın şöyle. Bu da böyle. Abimiz kendisi yüksek bir fiyata almış hatta. Ama indirimli veriyor. Çünkü taşındığı için güvercinleri de verecek. Şöyle. Fiyatlarını söyleyeyim komple, bir dakika. Önce şöyle altta da göstereyim sizlere. Ondan sonra fiyatını söyleyeyim sizlere. Bunlar da siyah Rostov Roski. Şöyle bildiğiniz 40 kuyruğu tıpatıp aynısı ama daha değerlisi. Bakın şöyle hangisiydi dişi? Arkadaki dişi olan, yani yuvasında yatan dişi olan, bunun da kıçında yumurtası var. Yanlış söylemiyorumdur inşallah. Şöyle bir göstereyim. Gel şu kenara gel. Bakın şöyle. Kısa gaga, musul gaga yani. Gagaları oldukça kısa. Gel buraya, şu tarafa geç bir. Sakin ol. Maşallah. Aynen bu erkek. Dişini koruyor bak. Çık bir. Yengeye de gösterelim. Bir dakika çıkar mısın bir yenge? Oo, sakin ol yakışıklı. Dur bir yengeye de göstereyim. Arkadaşlar.
Yani kıçında yumurtası var. Şu anda yuvada yatıyor. Bugün yarın yapar. Aynısı. Bakın şunun erkeğe bakın. Maşallah heybetli bir erkek. Çok güzel bir erkek. Şöyle bir göstereyim sizlere de. Çık bir yengeyi göstermek istiyorum ben. Hatta yumurta yapmış mı yapmamış. Bakın şöyle aynısı. Sakin ol ve yakışıklı. Neyse onu birazdan gösteririz. Şunları göstereyim orada da. Şimdi şöyle ben şuraya yaklaşayım. Şuradan kaçamasınlar. Bakın bu erkek. Rostov. Gel bakalım buraya. Bakın bu dişi olan. Şöyle kim bana vurma. Zaten kıçında da yumurtası var. Beli bükmüş. Erkek de orada. Şöyle. Renklere uyumlu aslında. İkisinin de deseni aynı. Bakın biri siyah, biri beyazlısı. Biri kahverengi, biri beyaz. Biri kahverengi, biri siyahlısı. Çok güzeller maşallah, renk güzelleri ikisi de. Bunların fiyatlarını söyleyeyim ben sizlere be. Şöyle alttakilerini de bakın. Maşallah nasıl kabartmış kendine. Arkadaşlar bunun fiyatı abi şöyle bir dakika kapatayım göstereyim öyle söyleyeyim. Şimdi kafes gördüğünüz iki katlı kafes. Şöyle göstereyim kafesi de büyüklüğünü. Yani yaklaşık şöyle karışımdan şey yaparsanız 25 santimetre, yani yaklaşık 1 metre falan kafesin uzunluğu var. 1 metrede genişliği var zaten. O kadar falan var zaten. 1 metre 1 metre kafes diyelim şöyle. 1 metre 1 metre kafes. İki tane Rostov. Bir dişi bir erkek yumurtlamaya hazır. Bir dişi bir erkek yumurtlamaya hazır. Yani iki takım Rostov. Ya şu yani yuvalıktır. Yemlikler, suluklar. Şurada şöyle bir kafes daha var. Şöyle göstereyim. Bu da abinin uçum kümesi. Uçum kümesini maalesef çekemedik. Abi uçum kümesindeki kuşları sahiplendirmiş ücretli. Şöyle göstereyim. Uçum kümesi de şöyle bir şey. Güzel bir, yani bizim tatlılardan yapılmış bir şey. Ben yapmıştım hatta zaten bunu. Şöyle bir uçum kümesi. Bir tane altta demir uçum kümesi var. Yani uçum kümesi dediğinde öyle, o yine o da kafes kümes. Şöyle bir kümes. O da şöyle göstereyim. Kapısı var orada. Gene burada kapısı olan bir kümes. Şöyle kapısı da yine açılıp kapanan. Yani bu kafes. Onlar önemli değil. Bunlar bir şey tutmuyor zaten. Bunlar bir şey değil. O kafes, bu kafes ve zaten onlar önemli bir şey değil. Yani ayırmak için falan kullanırsanız, kullanacaksınız. Şöyle gördüğünüz büyük kafes. Yanlardan da üstten de göstereyim şöyle. Üstü birazcık dolu. Yandan da göstereyim. Bir de onlar iki kuş. Bir de böyle yani toplam iki takım komple 700 TL abi diyor. Yani 700 TL'ye bazı arkadaşlar ucuz diyebilir, bazı arkadaşlar pahalı diyebilir. Ama kuşlar maşallah kendi gözümle gördüğüm gibi çok güzeller. Yani kostüm, süs kuşu güzeller. Allah nazarlardan saklasın. Tüy kadar yavrusu olsun inşallah. Alan kişi de alan olursa da hayırlı uğurlu olsun diyelim. Abimiz taşındığı için sahiplendiriyor. Gerçekten üzülerek sahiplendiriyor. Kendi severek beslediği için. Şöyle bakın göstereyim kuşları sizlere yavaş yavaş tekrar detaylıca göstereyim. Çok da güzel bir kümes. Valla bayağı da sağlam.
Bayağı da sağlam ama yani balkonda, balkon kümesi öyle söyleyeyim. Balkonda veya güvenli yerlerde olacak bir kümes. Böyle normal yoksa bildiğiniz gibi güvercinliklerde patlatma diye bir şey var. Kaldırıp götürürler. Ama bayağı sağlam güzel bir kümes. Tam balkon kümesi. Şöyle. Zaten abi kümesi kendisi 350 liraya yaptırmış. Şöyle her şeyle beraber. Birazcık pahalı bence. Ama güzel ya. Ama 350'ye birazcık pahalı olmuş. Şöyle göstereyim. Komple 700 TL. Şöyle tek tek göstereyim kuşlara yavaş yavaş. Bir bu beyaz. Beyaz diyorum. Kahverengi beyaz. Bir bu. Bu dişi olan. Bu dişi olan. Bu erkek olan. Yumurtlamaya hazır. Yumurta garantili zaten. Kıçında yumurtası var belli. Şöyle. Bir de bu siyahlar. Çık, senin dişini de göstermem lazım. Çık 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 çık. Bana vurma sen ya. Bırak bir yengeye gösterek. Çık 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 çık. Gel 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 gel. Bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel. Arkadaşlar valla gösterttirmiyor. Vuruyor. Bunun vurmasından bir şey olmaz da gel bakayım. Geç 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 geç. Tamam git başka yerde vur. Gel gel bu tarafta vur. Hayır, dışarı çıkmak yok. Gel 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 geç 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 lan geç lan geç. Bakın diğer aynısı zaten, bakın kuyruklarını görüyorsunuz. Yatmış yumurtaya yatmış, yumurta yapacak belli. Paçalarını da göstereyim sizlere. Vurma bizi, vurma. Bize kameraya vuruyor bak bak. Bir tane daha vursana. Dişi orada, çok rahatsız etmeyelim. Aynısı bakın şuna bakın. Aynısını düşünün. Maalesef gösteremedim. Bir de böyle şöyle kapatayım kümesi. Şöyle arkadaşlar bu şu kafes, alttaki kafes. Arkadaşlar bu dediğim fiyat pazarlıksız fiyatıymış. Yani en son 700 lira, pazarlık şey yapmayın. Bence uygun, güzel kuşlar maşallah. Maşallahları var yani. Almanızı tavsiye ederim. Video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu videoda biraz size az kuş gösterdim ama güzel kuş gösterdim. Şöyle bir şey. Neyse arkadaşlar, video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Son kez söyleyeyim. Komple kafesler, kuşlar dördü de. Yani şu bir takım, bir de bu takım kafesler, bir de şuradaki kafes, alttaki kafes. Komple 700 TL. İsteyen olursa benle hakkımda kısmında numaram var. Açıklama kısmında da numaram var. Bana oradan ulaşabilir. Bence almanızı tavsiye ederim. Güzel kuşlar. Neyse arkadaşlar. Bay bay.